Büyük Plan kanalından selamlar.
Türkiye ile Irak arasında bin dokuz yüz yetmiş üç yılında imzalanan ham petrol boru hattı anlaşması iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Resmi gazetede yer alan on bin yüz on üç sayılı karara göre Türkiye ile Irak arasında bin dokuz yüz yetmiş üç yılında imzalanan ham petrol boru hattı anlaşması yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi altı itibarıyla yürürlükteki anlaşmalar, protokoller ve bunlara ek belgelerin geçerliliği sona erecek. İki ülke arasında ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş üçte imzalanan bu anlaşma, yıllar içinde çeşitli protokollerle güncellenmiş ve son olarak iki bin on yılında on beş yıl süreyle uzatılmıştı. Karar resmi gazetede yayımlandı.